Geceydi. Aylardan Kasım'dı. Karanlığın ısıran yalnızlığında tek başımayım odamda. Bir koca mum yakıp söndürdüm bütün ışıklarını zamanın. Şimdi dumanı tütüyor tütsülenen yüreğimin. Bir udun ezgisinde telli duvaklı bir gelin ağlıyor, rimeli akmış. Canı çıksın bu şarkıların, canı, canı. Kalbe akan o naif sevdalar nerede? Ay, teğet geçiyor dövmelerime. Karanlıklar bayram ediyor. Mavi, sarsak bir martı konuyor omzuma. Zamanın kapısına uzanıyor sersemliğim. Ah, keşke şimdi bir yazarın şiirinde hayat bulsa özlemim. Bir kahverengi göz mavi hülyalarını alsa beni. O vakit O vakit dokunsa açılır tülleri mavi yalnızlığımın. Bir bir eksilir kalabalıklığım kendime. Senden azade yok kimsem diyen ruhum dinçleşir aynalarda. Anılarım titriyor yanan mumda. Düşlerim yavaş yavaş aralanıyor zihnimde. Hüzün sarıp sarmalıyor bedenimi. Mumun gölgesiyle çoğalıyoruz duvarda. Ruhum çatlayacak neredeyse. Nefes alamıyorum. Kapının düşük eşiğinden sızı veriyorum usulca dışarıya. Tenha bir köşeye kaçıp anılarımı kusuyorum. Ucu açık zamana teslim ediyorum tenimi. Bilinmedik sokaklardan geçiyorum. Yalnızlığım eksiltiyor beni. Göz bebeklerimde gülümsüyor kimsesizliğim. Bir ses gibi yankısındayım suskun sevdamın. Evet, bir ses gibi yankısındayım suskun sevdamın. Ah keşke, ah keşke şimdi bir yazarın şiirinde hayat bulsa özlemim. Bir kahverengi göz mavi hülyalarına alsa beni ve mavi sarsak bir martı konsa omzuma. Mavi sarsak bir martı, sarsak.